17'de 17 bütün takımımızı tebrik ediyorum. Hocamızı ve özellikle taraftarımızı. Geçtiğimiz haftalarda söylemiştim. Geçtiğimiz, özlem duyduğumuz Kadıköy atmosferi her hafta biraz daha üstüne koyarak geri geliyor. Bundan da son derece mutluyuz. Taraftarımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi gene futbolun dışına çıkıyoruz çünkü gene bazı vahim, sahtekarca ve yalancı açıklamalar yapıldı bir kere daha. Ve artık bu şahsın söylediklerini kamuoyunun ciddi anlamda sorgulaması gerekiyor. Şimdi tek tek üzerinden geçelim. Teraziden kaçan hırsızdır dedi. Bizim için son derece trajikomik ve ironik. Çünkü biz zaten yönetime geldiğimizden beri, onların da yönetime geldiği zaman da bu zaman dilimi içerisinde kendilerini bizim kendi penceremizden gördüğümüz TFF ile alakalı problemler, MHK ile alakalı problemler, Türk futbolu ile alakalı haksızlıklar, 59 öncesi Fenerbahçe'nin yenilen hakları, bizim hak arayışımız, hak yürüyüşümüzle alakalı zaten 4 kere teraziye çağırdık. Hatta dedik ki istiyorsanız başkan seviyesinde Galatasaray televizyonuna çıkalım. İstiyorsanız başkanınız çıkamıyorsa başkan vekiliniz çıksın ya da her kimi istiyorsanız ama çıksın. Dolayısıyla doğru. Teraziden kaçan hırsızdır. Tam 4 defa resmi davette bulunmamıza rağmen karşımıza bu konularda çıkamadılar. Gelelim Sayın Lale Orta olayına. Bu da ayrı bir vahim iddia. Kendisinin MHK başkanı olduğu zaman Sayın Başkanımız Ali Koç'a VAR görüntüsü yolladığını iddia etti. Hem Sayın Lale Orta hem Sayın Başkanımız Ali Koç 5 dakika içinde bunu şiddetle reddetti. Ve Türk Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'na da araştırılması için başvuruda bulunduk. Bu konuyla alakalı zaten başkanımız hukuki hak arayışında hafta içi yapacak. Dolayısıyla yani bir yalan da burada var ve bunun da ciddi araştırılması gerekiyor. Madem ki TFF Türk futbolunun amiri, amirali, o zaman ya bu konuda aydınlatıcı bir rol oynayacaklar ya da artık bu oyunun, bu algıların bir parçası olacaklar. Devam ediyorum. Temsilciler üyesi bir beyefendinin Koç Holding çalışanı olduğunu iddia ettiler. Halbuki çok basit bir araştırmayla 3 senedir kendisinin emekli olduğunu, Koç Holding'le hiçbir alakası olmadığı ortaya çıktı. Madem Koç Holding bu kadar rahatsızlık vesilesi bu camia için, kendi yönetim kurullarında şu anda mevcut Koç Holding çalışanı olan bir hanımefendi var. Ve onun da CV'sini girip bakarsanız şu anda Koç Holding'den bir holdinge çevirmişler. Yani hanımefendinin CV'sini değiştirecek kadar artık akıl tutulması yaşıyorlar. Gene devam ediyorum. Bazı Algıları var. Mesela zamanında işte yok disiplin kurulu başkanı Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçe forması da karar veriyor vesaire. Arkadaşlar hiç konuşmadığımız bir durum var. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Büyükekşi Galatasaray taraftarı, onu da bırakın resmi kulüp üyesi. Hiç konuşan yok. Artık kamuoyunun bu yalanlara, bu sahtekarlıklara ciddi anlamda tenezzül etmemesi gerekiyor. Devam ediyorum. Bu transfer konularında geçenlerde kendisi beni aradı bu Fred transferinden sonra. Bu da önemlidir. Yani açıklamayacaktım ama açıklama ihtiyacı hissediyorum artık. Fred konusundan sonra ben bir hatırlarsanız açıklama yapmıştım. İki ayrı kişi hem Manchester United kulübünü hem de Fred'i ayartarak işi bozmaya çalıştı diye. Bununla ilgili yani sanki hiç haberi yokmuş gibi bir telefon açıp ya ne olur söyle bana kimdi bunlar vesaire, isimleri verdim, tanıyor musun bunları? Tanıyorum dedi. Ama ben böyle bir talimat vermedim dedi kendilerine. Futbol transferinde bunların normal olduğunu söyledi. Ben de kendisine ben 11 yıldır transfer yapıyorum futbol yöneticisi olduğumu. Bu kadar inisiyatifin kimsenin alamayacağını kendisine ilettim. Dolayısıyla yani yaşanan şeyleri yaşanmamış gibi, yaşanmamış şeyleri yaşanmış gibi anlatıyor. Çok üzülüyorum. Alzheimer başlangıcı olabilir ciddi anlamda. Acil şifalar diliyorum. Mesela bir örnekte geçen sezon her salı günü yönetime geldikten sonra hatırlıyorsanız Türk futbolunun koruyucusu, adalet bekçisi olarak geldi kendisi. Türk futbolunun bütün paydaşlarını kanatları altında, koruma altına alacağını söz verdi. Her salı günü Galatasaray Televizyonu'nda bütün hakkı yenmiş takımların nasıl hakkını yendiğine dair program yapacaklardı. Onu da yapmadılar. Kendilerine hatırlattığımız zaman Kulüpler Birliği'nin buna sıcak bakmadığını söylediler. Halbuki bu da saçma sapan bir iddia. Kulüpler Birliği hiç o taraklarda bezi yok. Yani dolayısıyla kendileri çalıp kendileri oynuyor. Kamuoyu da buna inanıyor. Kendi camiasındaki insanlar da buna inanıyor. Ve durup dururken gerilmemesi gereken ortamlar gerilmeye başlıyor. Bir örnek daha vermek istiyorum size. Bizim için önemli bu. Ki hepiniz burada şahitsiniz. Fenerbahçe yöneticilerinin ve Fenerbahçe Başkanı'nın bazı gazetecilerle drift ilişkiler içerisinde veya ısmarlama haber yaptıracak kadar bizi aşağılayacak iddialar attı ortaya. Daha çok yeni bir televizyon kanalında bir program sunucusunun Fenerbahçeli hiçbir yönetici beni aramadı. Ancak geçtiğimiz dönemlerde Sayın Erden Timur beni defalarca aradı, defalarca mesaj attı. Beraber program yaptığım kişilerde demeci var. Hepinizin bunlar bildiği şeyler. Yani dolayısıyla gerçekten artık bu kadar yalan, bu kadar sahtekarca algılar Fenerbahçe aleyhine Bizi öfkelendirecek bir noktaya gelmiştir. Hani biz artık alıştık ama gerçekten kamuoyunda yani bu trene binen insanları da artık uyarmak istiyoruz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Soru da almayacağım. Ama ciddi anlamda bu konuda özellikle bu Koç Holding çalışan hanımefendinin CV'sinin değiştirilmesi bile bana göre yani son derece trajikomik bir olaydır. Söyledikleri hiçbir şeyin doğruluk payı yoktur. Zaten biz kendimize o kadar güveniyoruz ki biz şu anda etik kuruluna başvuruyoruz. Biz TFF Yönetim Kurulu'na başvuruyoruz ve bizim başkanımız şu anda bu işler araştırılsın diye kendisi başvuruyor. Kendine güvenen adamın hareketleridir bunlar. Kendine güvenen camianın hareketleridir. Son sözüm bir kere daha söyleyeyim. Teraziden kaçan hırsızdır ve korkaktır. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.